Okul aydınlığında da İçişleri Bakanlığı destekleriyle kadınların hayat yaşamında yaşadığı ihtiyaçlar olabilir, zorluklar olabilir. Bunları doğrudan Sayın Belediye Başkanımızla birlikte soru cevap şeklinde bir etkinlik, kadın vizyonuyla alakalı Büyükşehir'in söylemek istedikleriyle.
Tamamen duygusal sebeplerle iş yerleri kadın istihdamını e,
Bunda gerçekten bunun karşılığını alabileceksek neden olmasın? Üst düzeydeki yöneticilerle bağlı olduğunu söylemek istiyorum. Yani bugün tekrar benim üzerine basa basa durduğum bir şey.
Sahipleri, insanların psikolojisini analiz edip daha iyi ifade edebiliyor. Bunun için kafa da yorabiliyor. Sivil toplum kuruluşları.
İhtiyaç olduğunu gözlemliyoruz. Diğer taraftan hem de iş yaşamında hakikaten e, kadının rolünün son derece önemli olduğunu belirtmek istiyorum. Burada genel değerlendirme yaptığımızda tabii soru cevap şeklinde belki olacaktır ama genel anlamda şunu söylemekte fayda var. Ee, kadının güçlenmesi iş yaşamında en az erkekler kadar oransal anlamda iş yaşamının içerisinde olması, sosyal yaşamın, kültürel yaşamın içerisinde olması son derece önemli. Gelişmiş ülkelere baktığımızda bu ülkelerde kadının iş yaşamına, iş hayatına e, katılım oranları hayli yüksek. Bu da kadının birey anlamında kendini daha özgür hissetmesi, daha iyi kararlar vermesi, geleceğiyle ilgili bireysel anlamda bir karar oluşturabilmesinin önünü de açan bir durumdur. Onun için biz belediye olarak e, hem yıllarca yöneticilik yaptığım Nilüfer'de, şimdi Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde özellikle kadın istihdamı konusunda hassasiyet gösterip ve yönetici kadroları olmak üzere özellikle nüfusa, nüfusun e, dengesini de dikkate alarak bir anlayışı ortaya koyuyoruz. Yani e, hem daire başkanlıkları, hem genel sekreter ve genel sekreter yardımcıları olmak üzere, e, müdürler olmak üzere toplamına baktığımızda elbette ki oranımızı gitgide yükseltiyoruz. Daha önce böyle değildi ama şimdi Büyükşehir Belediyesi'nde de kadın çalışan arkadaşlarımızın Ve gerçekten de işin ehli, işini bilen, o konularda uzmanlaşmış arkadaşlarımızın o görevlerde, yönetici görevlerde bulunması ve aynı zamanda e, belediyenin yapacağı hizmetlerle ilgili de son derece aktif görev üstlenme arzuları bizim bir aslında hem beklediğimiz aynı zamanda da anlayışımızın da bir ürünü. Onun için bu konuda özellikle e, kadın istihdamı konusunda ülkemizin geldiği noktaya baktığımızda çok gerilerdeyiz. Bursa'ya baktığımızda Bursa'da da var gibi görünse de yine de bu konuda e, gerilerde olduğumuzu maalesef biliyoruz. Sizler de biliyorsunuz, bizler de biliyoruz. Bunun aşılması için de hem belediye olarak çeşitli kurslar, etkinlikler, aynı zamanda e, çeşitli projeler, özellikle proje konusunda e, yoğun bir çalışma yürütüyor arkadaşlarımız. Kadının iş gücüne katılımı konusunda eğer çocukları varsa kreşlerle ilgili çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Var olan e, kreşlerimiz var ama onların üzerine şu anda hazırlığını yaptığımız, e, ilave edeceğimiz kreşlerimiz de var. Onları da arttırarak özellikle çalışan annelerin çok rahatlıkla çalışabilmelerini sağlamamız gerekiyor. O zaman kadının iş gücüne katılımını da böylesine arttırmış olacağız. Yine belediyemizin farklı birimlerinde, biraz önce söylediğim yönetici kadrosuydu ama farklı birimlerinde de kadın istihdamı konusunda arkadaşlarımız e, hassasiyet gösteriyorlar. Çünkü eğer e, nüfus içerisinde yüzde elli kadın, yüzde elli erkekse o zaman demektir ki çalışanların da yüzde, ilk hedefimiz yüzde ellisinin kadın olmasına yönelik çalışmaları yürütmektir. Bunu yaparsak elbette ki kadının birey olarak daha özgür davranış içerisine girmesini, aynı zamanda evine destek olmasını, çocuklarına bir gelecek hazırlaması konusunda da çok daha e, nitelikli bir düşünceye, iyi bir düşünceye sahip olacağına inanıyoruz. Bu anlamda değerlendiriyoruz. Tabii ki bu konuda kadınların da mutlaka hem sosyal yaşamın içerisinde, kültürel yaşamın, iş yaşamın içerisinde olmasını arzu ederken diğer taraftan da siyasetin de içerisinde olmasını arzu ederiz.
Kadınlar siyasete biraz mesafeli yaklaşıyor. Sebebi şu ya da bu, bilmiyorum. Mutlaka bir araştırmalar var bu konuda. Ancak e, siyasetin içerisinde de bir denge unsuru ve siyasetin gerçekten toplum adına yapılan bir anlayış olduğunu da kadınların siyasete girmeleri halinde fazlasıyla ortaya çıkacağını düşünüyorum. Bu konuda da iddia taşıyorum. Yani e, eğer kadınlar siyasette aktif rol oynarsa, en azından e, dengeyi oluştururlarsa mecliste, parlamentoda o olayları, o yaşanan olayları, son zamanlarda da, son birkaç gün önce de yaşanan olayları asla görmeyiz. Çünkü kadın orada olduğu sürece yüzde ellisi kadın olsa bugün parlamentonun, biz parlamentoda çok daha farklı tartışmaların, çocuklarla ilgili tartışmaların, çevreyle ilgili tartışmaların, gelecekle ilgili tartışmaların, hem de düzeyli tartışmaların, sonuç alabilecek tartışmaların olacağına inanıyoruz. Ha, bu demek değildir ki orada var olan kadınlar bu mücadeleyi yürütmüyor. Hayır, o mücadeleyi yürütüyorlar oradaki şu anda kadınlar. Ancak parlamentoda çok düşük oranda, çok az kadın milletvekilimiz var. Yani bu partisi şuydu buydu önemli değil. Yani ama bunu da sağlamak gerekiyor. Yine yerele geldiğimizde yerelde de belediye meclislerinde mutlaka kadınların daha fazla, yani nüfus oranlamasına göre meclislerde bulunmasını arzu ediyoruz. Ama bunu, bunu da söylerken bir illa partilerin bir oran koyarak, işte kadın erkek oranı koyarak ya da işte e, cinsiyet oranı koyarak bunları yapmaların değil, tam tersine kadınların mücadeleyle içinde bulunarak ve o görevleri talep ederek ve e, o mücadeleyle o görevlere gelerek orada bulunmalarını arzu ediyoruz. Aksi takdirde yani birileri tarafından verilmiş olan bir e, değer bir süre sonra değersiz hale gelebilir. Ama mücadeleyle alınmış bir değer o sürekli yukarıya çıkar, aşağı düşmez. Onun için e, yerelde de kadınları mutlaka meclislerde nüfus oranı nispetinde temsil edilmesini de arzu ediyoruz. Bu konuda çalışmalar var. Özellikle Kent Konseyi bazında, Bursa Kent Konseyi bazında da çalışmalarımız var. Bu konuda e, kadınların Kent Konseyi çalışmalarında aktif rol almasını, Ve tüm toplumun aslında katmanlarının yer almasını arzu ediyoruz ama kadınların orada da yer almasını e, ve orada yapılacak olan o e, çalışmalarda aktif olarak bulunmasını, kent adına, çocuklar adına, çevre adına, e, gelecek adına ya da kentin planlaması adına e, ya da bir bölgede yapılacak bir hizmetle ilgili düşünceleri adına orada olmaları son derece önemli. Çünkü bunu yaygınlaştırmamız lazım. Eğer biz yerel demokrasiyi e, özümsüyorsak, yerel demokrasiyi önemsiyorsak ve gerçekten gelecekte yerelin e, demokratik bir anlayışla e, yükseleceğini ve hizmetlerin o şekilde verileceğine inanıyorsak, buradaki yapılacak olan kadınların içinde var olduğu e, o süreçlerin mutlaka yaşanması ve kent yönetimlerinde de sonuçlarının bildirilerek uygulanmasının sağlanması gerekiyor. Bunu yapabilecek güçte aslında kadınlar. Ama tekrar söylüyorum, e, evet, evde iş yaşamına katılmamış kadınlarımız var, ev kadınlar var. Ee, özür dilerim kadınlarımız dediğim için, ben özellikle sevmediğim ve istemediğim, tenkit ettiğim bir söz. Yani nedenini de söyleyeyim. Kadınlar kimsenin tapulu malı değildir, o anlamda söylüyorum. Ee, kadınların e, evde oturanlar, evet belki çocuğuna bakıyor, haklar, ama öyle değerlendirdiğinizde dahi aslında bir e, önemli bir görevi üstlendiğinin de toplum tarafından algılanması gerekiyor. Yani çalışan ya da bir süreliğine çocuğuna gelecekle ilgili gerçi iyi yetişmesi adına işini bırakıp evinde çocuğuna bakan kadınlar, bunun gibi bunu çeşitlendirebiliriz. Ama bunun yanında iş bulamayıp da iş ara, ara, arayıp da gerçekten e, istihdam konusunda sıkıntı yaşayan kadınlar da var. İşte onlarla ilgili de belediye olarak bir meslek edindirme projelerimizi yakın süre içerisinde başlatıyoruz. Bu erkekler de kadınlar da olacak ama kadın ağırlıklı e, olacağını da ifade etmek istiyorum. Çünkü onları bizim iş yaşamına katmamız için onların e, bazı konularda ya da istedikleri konularda eğitilmesi gerekiyor. Sertifika sahibi olması gerekiyor. Artık e, Tüm iş yerleri, yani ben üst düzeydeki iş yerlerinden bahsediyorum, fabrikalardan, mutlaka bir eğitiminin e, alınması gerektiğini, aynı zamanda bir sertifikaya bağlanan bir eğitimi de almalarının son derece önemli olduğunu vurgusunu yapıyor. Oradaki C E O'lar dediklerimiz genel müdürler vesaire fabrikalarda. İşte bunun da sağlanması için o kadınları eğiterek bir meslek sahibi yaparak. Bu bakın çocuk bakıcılığı olabilir, hasta bakıcılığı olabilir. Bunun yanında onların yapacağı hatta torna tesviye dahi olabilir. Ben bunu da görmüş bir insanım. Kadınların gerçekten e, torna makinesinin önünde gören biri olarak söylüyorum bunu. Bunu yapabilecek kab-, kabiliyetteler. Yeter ki eğitimi alsınlar. O konuda eğitilsinler. Çünkü çok farklı alanlarımız var. Özellikle e, sanayinin ya da ticaret hayatının istemiş olduğu, o talep etmiş olduğu o kesimlerde e, yapılacak olan mesleki eğitimlere kadınları katıp onları sertifika e, alacak düzeyde eğitim vererek iş yaşamına katmamız son derece önemli. Bunu yapmalıyız. Bunu yapacak olan da tabii yerel yönetimlerdir. Genel yönetimde de var bazı çalışmalar ama biz BUSMEK üzerinden ve diğer e, yine mesleki eğitim e, akademisi dediğimiz bir akademi yakında kuruyoruz. Bunun üzerinden de meslek eğitimlerini o akademi üzerinden de e, vermeyi planladığımızı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, tabii konuşacağımız çok konular var ama sizlerin sorularıyla aslında daha da şekillenecektir bu konuşma. Şimdi sözü size bırakıyorum. Aslında sizin ne söyleyeceğiniz, ne soracağınız önemli. Ben şimdi belki bir saat daha burada konuşabilirim ama e, sizlerin en azından talep ettiği bazı veya duymak istediği, öğrenmek istediği bazı konuları da benim bir kent yöneticisi olarak sizlerle paylaşmam gerekiyor. Onun için de sözü size veriyorum. Söz sizin.